Merhaba çocuklar, bugün sizlerle uzunluk ölçüleri konusunu işleyeceğiz. Uzunluk ölçüleri konusunda öğreneceğimiz kazanımlar, standart olmayan uzunluk ölçüleri, standart uzunluk ölçüleri, e, uzunlukları standart araçlar kullanarak metre veya santimetre cinsinden ölçme, e, metre ve santimetre birimleri türünden tahmin etme uzunlukları ve bunları karşılaştırma, standart olan veya olmayan uzunluk ölçme birimleriyle uzunluk modelleri oluşturma ve en son olarak da uzunluk ölçme birimlerini kullanarak problemler çözme. Uzunluk ölçüleri konusunda ilk olarak uzunluk nedir? Bir nesnenin iki ucu arasındaki uzaklıktır. Ee, uzunluk ölçülerini iki bölümde öğreneceğiz. Birincisi standart olmayan uzunluk ölçüleri. Ee, standart olmayan uzunluk ölçüleri denildiğinde aklımıza karış, kulaç, adım, ayak, parmak gibi ölçme araçları gelmektedir. Bunlara standart olmayan uzunluk ölçüleri diyoruz. Standart olmayan ne demektir? Standart olmayan kişiden kişiye değişen anlamına gelmektedir. Yani şöyle düşünün, sizin ayak boyunuzla annenizin ayak boyu aynı mıdır? Bir uzunluğu ikiniz de ayaklarınızla ölçtüğünüzde aynı sayıda ayak sayısına mı eşit olur? Tabii ki hayır, annenizin ayağı daha büyük olduğu için onunki daha az olacaktır. Şimdi bu uzunluk ölçülerini, standart olmayan uzunluk ölçülerini tek tek inceleyerek öğrenelim. Birincisi karış. Elimizin baş parmağı ile işaret parmağı yani küçük parmağımız arasındaki mesafeye karış diyoruz. İşte masanın boyu, kağıdın boyu, çantamın boyu karışla ölçülebilir. İkincisi kulaç. Kulaç kollarımızı iki yana doğru açtığımızda oluşan mesafedir. Kollarımızı iki yana dümdüz açtığımızda ortada oluşan mesafeye kulaç adını veriyoruz. İşte odanızın boyunun kaç kulaç olduğunu ölçebilirsiniz. Ayak, ayağımızın baş parmağı ile topuğumuz arasında kalan mesafeye de ayak denir. İşte yatağınızın boyunu ayağınızla ölçebilirsiniz. Veya siz oyun oynarken işte özellikle erkekler futbol maçlarında kaleyi ayarlarken ne yaparlar? Ayaklarıyla ölçerek ayarlarlar aradaki mesafeyi. Parmak, bir parmağımızın eni kadar olan uzunluk ölçüsüdür. Yani şu uzunluktur. Hatırlayın, birinci sınıfta kelimeleri yazarken aralarında bir parmak boşluk bırakmanız istenmekteydi sizden.
Kalemin boyunu, silginin boyunu da parmakla ölçebilirsiniz. Adım, bir adım attığımızda öndeki ayağımızla arkadaki ayağımız arasında kalan mesafeye de adım adını veriyoruz. İşte mutfak ile salon arasında arası kaç adımdır? Bunu bu ölçüp yazabilirsiniz. Balkonunuzun uzunluğu kaç adımdır? Bunu da e, adımlarınızı sayarak buraya yazabilirsiniz. Dikkat etmemiz gereken karış, kulaç, adım, ayak, parmak gibi standart olmayan uzunluk ölçme araçlarıyla yapılan ölçümler kişiden kişiye değiştiği için sorunlar yaşanabilir. Çünkü herkesin karış, ayak, kulaç, adım uzunlukları eşit değildir, birbirinden farklıdır. Şimdi gelelim standart uzunluk ölçüsüne. İşte bir binanın yüksekliği, bir insanın boyu, iki nokta arasındaki mesafe, yani evinizle okulunuzun arasındaki veya evinizle market arasındaki uzunluk olarak düşünebiliriz. Ee, çocuklar, uzunluk ölçüsü temel birimi metredir. Metre kısaca küçük m harfi ile gösterilir. Yani beşin yanında küçük m harfi gördüğünüzde beş metreden bahsettiğini anlamanız gerekir. bir metreden küçük uzunlukları ölçmek için santimetre kullanırız. Santimetre kısaca küçük c ve m harfleriyle gösterilmektedir. İşte dört C M eşittir dört santimetreye gibi. Şimdi santimetre nedir? Santimetre bir metre yüz eşit parçaya ayrıldığında her parça bir santimetreye eşittir. Yani bir metre yüz santimetreye eşittir. yüz santimetre bir metreyi oluşturmaktadır. İşte boyunuzu ölçebilirsiniz. Benim boyum kaç santimetre ise buraya yazabilirsiniz. Veya yatağınızın boyunu ölçebilirsiniz. Metre ve santimetre cinsinden buraya yazabilirsiniz.